Báilame en el tubo. Suave. Báilame en el tubo. Suave. Báilame en el tubo. Suave.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşınızdayım ben Lord arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere tam 11 tane hesap vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, hesaplara geçmeden önce arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar, hesaplarımız bu şekilde tam 11 tane arkadaşlar. Hatta sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar, tam 11 hesap. 11 hesapla karşınızdayım arkadaşlar. Hesaplar böyle yani arkadaşlar. Doluluklarını bilmiyorum. Siz bakarsınız arkadaşlar. Önce kim girerse o kapar arkadaşlar. Siz hangisini severseniz onu alırsınız arkadaşlar. Yani arkadaşlar, bu arada abone olun lütfen. O kadar video atıyorum, abone gelmiyor. Lütfen abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle görmeyenler vardır. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, hesaplar bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.